Güzel kızım. Benim bir tane kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Babasının bir tanesi. Babasının güzel kızı. Babası yesin bunu. Babası yesin. Büyüdün de annem oldun kız. Sen büyüdün de annem oldun kız. Sen annem oldun kız. Ağzını burnunu yoğurup yedim. Günaydın. Günaydın. Aferin. Aferin. Aferin benim kızıma. Günaydın. Günaydın canlar, günaydın. Anneler gününüz kutlu olsun. Bu dünyadan göçmüşlerin de mekanları cennet olsun. Anneler gününe sürprizimiz geldi. Sürpriz. Benim kızım anne olmuş. Benim güzel kızım, utanıyor musun sen? Senin o gözlerini yerim. Utanıyor musun sen aşkım? Babacının bir tanesi, aferin, aferin. Anam, anam, anam şuna. Anam şuna bak, anam şuna. Anam şuna bak, anam. Pıtır, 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 pıtır. Hadi emdir, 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 emdir. Emdir hadi emdir. Aferin. Aferin benim güzel gözlüme. Aferin benim güzel gözlüme. Ebatımız bu, boyumuz bu. Bir tane oldu diyorsun, öyle mi? Gözün aydın kızım. Gözün aydın güzel kızım. Gözün aydın benim güzel kızım. Bu ne kız? Bit kadar kız. He? Kendin zaten bit kadarsın kız. Var mı daha? Daha var mı? Daha var mı? Günaydın canlar. Günaydın. Pandanın, pandanın kucağına ufak bir tane pıtırcık yapışmış. Gördünüz mü? Anneler gününe özel bir sürprizimiz var. Sürpriz. Anam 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 anam. Şimdi bir de bak anam. Anam benim kızım büyümüş. Büyümüş. Bebek de olmuş. Bebek, bu başının bir tanesi. Hadi hadi. Of of of. Günaydın canlar. Günaydın. Gününüz aydın olsun.
Aleyküm selam. Ya ben seni yerim ya. Yetişemedim arkadaşlar. Geldim ki bir tane doğum yapmış. Affedersin, o da parçası. Bir tane doğum yapmış. Eşi mi diyorlar, ne diyorlar ona? <clears throat> Çok güzelsin benim kızım. Çok güzelsin benim kızım. Çok güzelsin benim kızım. Senin o tek bakışını yerim ben senin. Yanındayım. Yanındayım. Sonuna kadar yanındayım. Pıtırcık pıtırcık. Evet bakayım şu. Şu yaramaza bakayım kız. Sevebilir miyim? Anam anam. Şöyle dokunabilir miyim aşkım? Şöyle dokunabilir miyim? Al sana. Bak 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 nasıl da emiyor. Bak nasıl emiyor. Bırakmıyor da. Anam anam maşallah maşallah. Maşallah. Maşallah benim çocuğuma. Tamam hadi bak keyfine, ben sana güzel bir yer hazırlayacağım. Tamam. Canlar şimdilik müsaadenizle sizle paylaşmak istedim bu anı. Sizle paylaşmak istedim bu anı. Benim pandam anne olmuş. Benim pandam anne olmuş. Babacının bir tanesi. Utanıyor mu benim kızım? Utanıyor mu benim kızım? Bu senin suratını yerim ben senin. Hadi bak keyfine. Çok başka bir şey ya. Daha ufak çocuk. Vay be. Allah razı olsun. Günaydın, hayırlı sabah. Allah razı olsun canlar. <clears throat> Vallahi şimdi var ya, bir kendisine bir yer hazırlayayım, bir güzel bir ortam sunayım. Ondan sonra zaten paylaşım yaparım, olur mu sizlerle? Şimdilik müsaadenizi isteyeyim canlar. Sevgiler, saygılar. Baksana da şuna ya. Şuna bak. Şuna bak, benim kızım. Benim kızım. Benim kızım anne olmuş. Benim kızım anne olmuş. Bir de utanıyor, gözlerini çekiyor babasından. Babasını gözünü.
Oh benim güzel kızım. Hele buna bak lan, bu ne lan? Bu ne lan? Bu nasıl bir şey lan? Bu nasıl bir şey? Kız bu sede sana benziyor kız. Şu tipe bak kız, Allah aşkına şuna bak. Kız bu ne? Bu ne biçim bir yer? Ne oldu? Ay vay vay vay, sen büyüdüğünde yavruna mı sahip çıkıyorsun? Hele bak sen, hele bak. Hele bak. Oh. Ay benim güzel kızıma bak. Oy benim güzel kızıma bak. Anneler gününüz kutlu olsun o zaman. Hadi bebeğim. Var mı daha? Var mı daha? Bekliyorum ama bak. Buradayım, bekliyorum, daha var mı? Şöyle bir karnını falan yokluyorum böyle şu anda. E, herhangi bir belirti yok. E, yani affedersin, şu an daha doğum yeni oldu. Herhangi bir şey yok. Bir tane e, şimdi bölgeyi falan böyle bir yokluyorum. Yok yok, şimdi iyi bakıyorum şuralara da. Özellikle karın bölgesine falan bakıyorum. Şimdi başındayım, bekleyeceğiz ama şu anda aynen can. Durum bu. Ya elim ayağım titriyor, yemin olsun ya. Çok güzelsin kızım. Çok güzelsin benim bir tanem. Hemen sana şöyle dopik yapıcı böyle bir mamalar. Özel. Özel. Bunları bir dışarı çıkartmam lazım. Bunları bir dışarı çıkartmam lazım. Herkes bir toplansın bakayım. Herkes bir toplansın. Çabuk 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 koş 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 koş. <clears throat> Koş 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 koş. Koş yavaş, sakin. Sen niye geldin? Sen niye geldin çocuğunu bırakıp sana? Sen yer sen sen dur. Dur sen gel. La bir geç. Gel koş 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 koş. Bir dakika, siz duruyorsunuz. Siz duruyorsunuz, bekleyin. Bekleyin. Aşkım sen niye geliyorsun? Koş çocuğun yanına. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çocuğuna çabuk. Zilli. Bundan sonra salak anak yok. Doğru çocuğuna. Aferin. Ben sana özel bakacağım. O yüzden o üçkağıtçıları dışarı çıkarttım. Sakın. Tamam, bekle burada. Hemen bak şimdi hemen geliyorum sana. Özel bir mama yapıyorum. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Böyle farklı bir duygu ya. Çocuk ufak. Uf, dur. Gel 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 buradayım burada, sakin sakin. Sakin gel gel koş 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 koş. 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 Panda koş. Gel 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 gel.
Panda koş. Hayır, hayır. Koş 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 koş. Koş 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 benim kızım. Koş. Onu bir al da içeri at oğlum, bu korktu şimdi. Dışarı çıkan bir çocuk değil. Hay. Benim çocuğum benim çocuğum anne olmuş ya. Özür diliyorum. Hemen hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Aleyküm selam. Kız. Bu nasıl bir oturuş kız? Bu nasıl bir oturuş kız? Dur sana özel açacağım, bekle. Bekle benim kızım. Bekle. Annesinin bir tanesi. Aferin çocuğum. Oh. Yumul yumul yumul. Sana özel. Tamam bundan sonra. Of. Hele bak hele bak hele bak hele bak. Hele bak benim güzel çocuğum. Ama böyle dökülmezse olmaz. Heh. Tamam, bugün idare edeceğiz. Her şeyi göz yumacağız. Vay vay vay. Vay hele bak hele bak hele bak. Önüne atma. Düzgün ye düzgün. Şuna bak şuna bak şuna bak şuna bak şuna bak. Ne oldu? Ne oldu suratsız şey? Kafada şaşıya benzemiyor değil hani ya. Neyse. Tamam. Vay vay benim kızıma bak, benim kızıma. Bir yandan da anne yavruya sahip çıkıyor. Aleyküm selam. Allah razı olsun. Sizlerden de can. Eyvallah canlar. Benim kızıma bak, benim kızıma. Benim kızıma bak. Babacığım. Bu, bu ne? Bu ne? Parmak kadar boy var. Parmak kadar boy var. Şöyle biraz daha yoklayayım kızım. Böyle elimi gezdiriyorum ki sıkmadan hissedebiliyor mu diye. Arkadaşlar sanırım bir tane var. Ve günaydın canlar, günaydın dostlar.
Of, benim kızım sildi süpürdü. Sildi süpürdü. Yesin bir tane daha açarım ben ona. Of, şifa olsun, helal olsun, süt olsun. Abı pıtırcıya bal olsun, kaymak olsun. Bu pıtırcıya bal olsun, kaymak olsun. Anam anam anam. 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 Oha oha, yavaş sakin. Daha... Ege. Nereye çıkmıyor? Tamam, içeri girse sorun yok oğlum. Sorun yok oğlum. Ben şimdi şu anneye özel bir mama vereyim diye beklettim. Vay benim. Ya bu şimdi ufak. Ee, bunun ismini ne koyacağız şimdi arkadaşlar? Şey, su her şey var Allah aşkına can ciğer. Su, yemek Allah şükürler olsun. Kendim aç kalırım, onlar doyar. Onda sıkıntı yok da şu an şu an derdim derdim var mı acaba diye düşünüyorum. Ee, bağırma oradan. Yetişemedim arkadaşlar. Ee, yani ayıptır söylemesi daha bak. Eşi orada duruyor mesela. Sil süpürdü. Of of of. Bal olsun, kaymak olsun benim kızıma. Bak Felix. Bence dur. Dur anne, dur anne. Anne öyle olmaz. Anne acema anne. Çocuğun üstüne yatmak yok anne. Ha, emzireceksin çocuğu. Öyle bir şey yok. Otur çocuğunun başına bundan sonra. Bundan sonra öyle salakana gibi sağa koşayım, sola koşayım yok. Çocuğunun başında oturacaksın, bakacağım. <clears throat> Yer niye, niye yememiş? Vallahi bilmiyorum işte, yetiştik yani, yarısı göstermek istemiyorum, yarısını yemiş. Yarısı duruyor. Gözünüz aydın, teşekkür ederim. <laughs> Oy oy benim güzel kızım. Benim güzel kızım. Bu başının bir tane. Bu nerede çıktı lan? Pıtırcıya bak lan. Şuna bak, pıtırcıya bak lan. Nasıl mutluluk sesleri duyuyor musunuz? Şimdi <clears throat> bu dişi mi erkek mi daha onu bile bilmiyorum. Allah sağlıklı büyümeyi nasip eylesin. İsmi Boncuk olsun. <clears throat> İlk isim Felix'ti. Felipe. Emre. Felipe dedi. <clears throat> Şimdi bir bir anket yaparız herhalde. Bu Allah izin verirse ortak ismimiz olsun. Yani bugüne kadar birçok kediye isim ben veriyorum. Ortak bir ismimiz olsun. Felix güzel isim. Felix şu an iki diyor. Felix.
Ne dersin kızım? İsmi Felix olsun mu? Aynur'a selam olsun. Olsun bir tane. Ay senin ağzını yerim kızım. Oh benim babacının gözüşüne. Anam, anam, anam şunu. Kız bu ne kız? Kız bu ne kız? Uyanık, uyanık olsun uyanık. Felix uyanık. Nasılsa dede, dedesiyim, hakkım değil mi? Evet, Panda e, anneler gününe sürprizimizi verdi. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyor. Bu dünyadan göçmüş güzel annelerimizin kalanlarına başsağlığı diliyor. Kendilerine Allah'tan rahmet, mekanları cennet olsun diliyorum. Sese bak. Sese bak benim aşkım, sese bak. Titremiyor. Şu an burası sıcak. O şey başka, ben şu biraz bekleyeceğim. Daha yeni oldu arkadaşlar doğum. Yani bütün kontrolünü yapacağım. Bakalım aksi bir belirti var mı? Yok. Cezar. Cezar olsun. Vallahi bilmiyorum ki, bakacağız artık. Şu an Felix'te yola çıktık. Allah herkesten razı olsun. Amin inşallah. Sonuçta her canlı bir gün tadacaktır. Ama insan gibi gelelim, insan gibi gidelim. İnsan gibi anılalım. Ve e, Felix mama ismi gibi oluyor abi. Başka olsun. Zaten o mamanın ismi bir kediye aittir. Felix denen bir kedi vardır. Odur bence. Felix olsun demişler. Evet. Var daha içeride bebek kasılmaları sürüyor. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Aksi bir şey olursa zaten bugün acil bir veteriner açtıracağız. Gerçi şu anda benim gözlemlerime göre öyle bir şey hissetmiyorum ama böyle tabii ki şurada biraz şişlik gördüm. Burada biraz şişlik gördüm kız. Kız var mı bir şey? Var mı bir şey kızım? Pıtır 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 pıtır. Üstünü örteyim mi senin? Ha? Şöyle yapayım mı aşkım? Vallahi ceketin meketin içinden geçmişsin maşallah. Helal olsun sana bir ceket, ne diyek? <coughs> Nasıl bir debellendin, nasıl bir sancılandın? <coughs> Bugün normalde prosedürlere göre benim saat on ikide dükkan açmam gerekiyordu aşkım. Dur. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Ah. Şöyle. Ah. Aferin benim. Ha, aferin benim güzel kızım. Yat böyle. Yat böyle. Tamam, şöyle hava da alsın çocuğumuz.
Seni yerim ben ya. Canlar, yayını kapatıyorum şimdilik. Müsaadenizi isteyeceğim. Yine duruma göre zaten paylaşım yapacağım, olur mu canlar? Çocuğumu kontrol edeyim ben. Hadi sevgiler, saygılar.